Öncelikle 7 ay öncesine dayanıyor bizim serüvenimiz. 7 ay öncesinde Türkiye'de belli bir kriminolojiye bağlı olarak ilk defa yapılacak bir serginin adımlarını attık biz. Burada da 7 aylık bir serüvenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Türkiye'de bir ilki gerçekleştiriyoruz biz. Belli bir kriminolojiye bağlı olarak yapılmış ilk sergimiz bu. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'na özel olarak gerçekleştirdiğimiz sergimizi gururla sanatseverlere sunmuş bulunuyoruz. 7 ay sürdü fakat altyapısında 4 yıllık bir çalışmamız mevcut. 4 yıllık çalışmanın sonucunda 7 aylık bir projeyle 14 tane eser çıkarmış bulunuyoruz.
Yapım aşaması belli bir sayıda çivimizle saç teli inceliğinde iplerle ilmek ilmek dokunarak yapılıyor. Bir eserde 7200 metre ip kullanıyoruz. Toplam 14 tane eserimiz var. 100.000 metre ip kullanılarak oluşturduğumuz 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı sergimiz. Çok keyifli, her bir eseri yaparken çıkacak sonucu bilmiyorsunuz. Ve bittiği zaman gerçekten ürettiğiniz eserle size ayrı bir keyif veriyor. Öyle söyleyeyim size. Altta dümdüz bir zemin, beyaz zemin üstüne yapıyoruz. İplerle ilmek ilmek bir algoritmayla dokuyoruz.